Merhabalar, bugün sizlerle tepsi kebabı tarifi paylaşacağım. Öncelikle doğrayıcımıza 2 diş sarımsak, 2 orta boy soğan, 1 tutam maydanoz, 2 adet yeşil biber ve 1 büyük boy kapya biberimizi doğruyoruz ve malzemelerimizi çekiyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızı yarım kilogram kıymanın üzerine ekliyoruz. Ardından tuz, pul biber ve karabiberini de kattıktan sonra 2-3 dakika yoğuruyoruz. Yoğurmuş olduğumuz kıyma harcımızı yağlamış olduğumuz borcama el yardımıyla yayıyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçasını yaklaşık 1 çay bardağı suyla sulandırıyoruz ve kıyma harcımızın üzerine gezdiriyoruz. Servis açısından kolaylık olabilmesi için bıçak yardımıyla kıymamıza çizikler atıyoruz. Son olarak domates ve biberlerini yerleştirdikten sonra önceden ısıttığımız 200 derece fırınımıza veriyoruz ve yaklaşık 30-35 dakika kadar kontrollü şekilde pişiriyoruz.
Tepsi kebabımız hazır. Pilavla servis edebilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese güzel günler.